Selam arkadaşlar. Yeni bir 29.10.1923 klan paylaşımında da beraberiz. Yine köy binası 9. Tekrar tekrar söylemeye ihtiyaç duyuyorum çünkü klan savaşlarının birçoğunu kazanan, asıl kazanan köy binası 9'lar olduğuna inanıyoruz. Köy binası 9'ların çok çok önemli olduğuna bir savaş içerisinde inanıyoruz. Ve dolayısıyla çeşit çeşit, zorluk derecesi yüksek, zorluk derecesi düşük, birçok çeşit köy binası 9 paylaşarak, yayınlayarak olası bir klan savaşında rakibinizin köy şeklinin belki de bizim YouTube kanalımızda yer almasını sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden sık sık check edin YouTube kanalımızı ki rakip köy binası 9 biraz dişli, biraz zor geldiğinde belki aynı şekilde bizim paylaştığımız bir köy binasıyla rakibi çözebilirsiniz. İyi seyirler diliyoruz. Ata nickname'li ve ismi de Ata olan İzmirli kardeşimizin rakip 12 ile savaşını paylaşıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. 29.10.1923'ten sevgilerle görüşmek üzere.